Merhaba Soner.
Merhaba Gökhan.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim. Bugün sana birkaç sorum olacak.
Gönder gelsin.
Evde stüdyo kurmayı düşünüyorum. Böyle ufak çaplı ürünler çekeceğim. Temel olarak neler kullanmalıyım?
İlk olarak cep telefonunda mı çekimler yapacaksın yoksa fotoğraf makinesiyle mi?
Yani duruma göre cep telefonu da kullanacağım. Duruma göre fotoğraf makinesi.
O zaman ilk olarak kullanacağımız ışık sistemini tetiklemek için bir tetikleyiciye ihtiyacımız olacak. Bu hani telefonda kullanacağın için bizim için en önemli kısımlardan bir tanesi. Bunun için Godox'un x2t tetikleyicisini kullanabilirsin. İçindeki Bluetooth sayesinde fotoğraf makinesiyle çekim yapacağın zaman fotoğraf makinesine, cep telefonuna çekim yapacağın zaman Bluetooth ile cep telefonuna bağlayıp cep telefonuna tekrar ışık sistemini tetikleyebilirsin. Bu anlamda bu tetikleyici ikisi de işini görecek. Flash olarak ev ortamında paraflaşlar çok daha büyük ve taşıması, toplaması, kurması sorun olacağı için ışık güçleri ev ortamı için çok daha fazla güçlü geleceği için Godox'un tepe flaşlarını tavsiye edebilirim. v860, v1 gibi tepe flaşları, yine Godox'un 60-60, 80-80 gibi gridli softbox'larını ya da bir portre çekimi yapacaksan şemsiyeyi veya bir Godox flaşı, Bowens mountlu flaşların varsa ve bunların softbox'ları elindeyse bir S-Type braketle bunu tepe flaşına takarak evde çok rahat, düşük maliyetli fotoğraflar çekebilirsin.
Sürekli ışık kullanamaz mıyım peki?
Ben genelde fotoğraf çekimlerinde sürekli ışığı çok fazla tercih etmiyorum. Bu biraz gelenekle de alakalı. Yani eskiden sürekli ışıklar bu kadar iyi değillerdi. Bu kadar fotoğraf anlamında bu kadar çok kullanılan şeyler değillerdi. Şimdi LED serileriyle birlikte bu iş çığırından çıktı diyebilirim. Yani güzel anlamda çok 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 iyi yerlere geldi. Artık bu dönemdeki yeni sürekli ışıklarla çok rahat çekimler yapabilirsin. Artık biz de burada bazı çekimlerde, örneklerde ya da eğitimlerde sürekli ışıkları kullanıyoruz. Öğrenciler sürekli hani gelen ışığı görsünler, fotoğrafları çekebilsinler diye. Çok güçlü sürekli ışıklar var ve maliyetleri düştü. Eskiden sürekli ışıklar, yani film sektöründe, sinema sektöründe kullanılan sürekli ışıklar çok daha pahalı, maliyetliydi. Artık LED ile beraber bunlar hem küçüldü hem maliyetleri çok fazla düştü. O yüzden tercih edilebilir. Ben biraz daha işte bu işi geleneksel olarak hani flashla çok daha yapıp böyle alıştığım için ben flash tercih ediyorum. Ev ortamında da sürekli yanan bir ışıktansa bir flashla sadece ihtiyacın olduğunda patlayan bir ışığa sahip olmak maliyet anlamında da seni çok daha rahatlatacaktır. Eğer video çekimleri yapacaksan bir sürekli ışıkla tabii yine bu işi çok rahat, yani Godox'un SL60 serisi hem boyut olarak biraz daha küçükler, hem video anlamında hem evde yapacağın çekimler anlamında ihtiyacını çok fazla görecektir.
Peki paraflaşlardaki gibi çok fazla şekillendirici seçeneğim olacak mı?
Tepe flaşlarında S-Type braket sayesinde bütün Bowens adaptörlü aksesuarlarının hepsini çok rahat bir şekilde kullanabilirsin. Eğer ben çok fazla şekillendirici kullanacağım diyorsan bunları çok daha tercih edeceğim ama çok büyük olmasın, daha küçük, daha portatif şeyler olsun. Yani sürekli kuracağım evin salonuna ya da evin mutfağına, tekrar toplayacağım diyorsan o zaman Godox'un ad100 ya da ad200 serisi akülü paraflaşlar hem de İnanılmaz derecede fazla. Bunu zaten ad200 videomuzda da anlatmıştık bütün aksesuarlarıyla beraber. Oradaki bütün aksesuarlarla çok rahat bir şekilde kullanabilirsin. Ama S-Type braket sayesinde de bu tepe flaşlarını bütün Bowens adaptörlü ışık şekillendiricilerinde de çok rahat bir şekilde kullanabilirsin.
Ürün çekim masası almam şart mı peki?
Bu yine ne çekeceğinle aslında çok doğru orantılı. Yani birçok kişi ürün çekim masasıyla fotoğrafı çektiğinde artık bu ürünün bir dekupeye ihtiyacı olmadığını düşünüyor ama bu aslında tam olarak böyle değil. Biz ürün çekim masasını kullanıyoruz. Eğer herhangi bir ürünü arkadan aydınlatmam ya da alttan aydınlatmam gerekiyorsa bir ürün çekim masasına muhakkak bir ihtiyacım olacak. Çünkü herhangi bir masanın üzerine koyduğumda, duvarın önüne koyduğumda arkadan aydınlatma gibi bir seçeneğim çok fazla elimde olmuyor. O yüzden ürün çekim masasının üzerine ürünü koyup ister alttan ister arkadan ürünü çok rahat bir şekilde aydınlatabiliyorum. Ev ortamında eğer böyle bir çekim yapacağım diyorsan tabii bu ne kadar çekim yapacağınla da biraz doğru orantılı. Yani haftada bir defa çekim yapacaksan evin salonunda bir cam masa varsa ya da böyle bir cam masanın üzerine ışığı geçirecek bir işte flexi tarzı bir şey ya da bir kumaş gibi bir şey koyup alttan aydınlatabilirsin. Ya da iki mandalla böyle bir şeye tutturup iki tane ayağa tutturup bir kumaş gibi bir şeyi arkadan tekrar aydınlatabilirsin. Ama dediğim gibi bunlar çok az çekimler yapacaksındır. Haftada bir defa çekim yapacaksındır. Bunu kurarsın, uğraşırsın biraz. Fotoğrafları çok rahat bir şekilde çekersin. Eğer sürekli üretim yapacaksan, sürekli aktif olarak çekimler yapacaksan o zaman bir ürün çekim masasına muhakkak ihtiyacın olacaktır. Çünkü bunu kurması ve toplaması devşirme bir ürün çekim masası yapmaktan çok daha kolay olacaktır senin için. Maliyet olarak da çok yüksek fiyatlı değiller. Yani 60'a 130'luk bir ürün çekim masası hem çok fazla yer kaplamaz, birkaç kat daha iyiye taşıyacaktır devşirme bir şekilde çekmektense.
Şimdi ürün çekim masasında mecburen bir flash kullanacağım.
Evet.
Peki ben bunun yerine küp çekim çadırı alsam kendinden ledli, onu kullansam olmaz mı?
Küp çekim çadırı, burada ne çekeceğin çok fazla önemli. Eğer çok parlayabilecek, çok yansıyacak bir şey çekeceksen bazı küp çekim çadırları, ledli çadırların üzerindeki ledler direkt ürünün üzerinde parlama yapabiliyorlar. Godox'un lst40, 60, 80 gibi ürün çekim çadırlarının ledlerin hemen altında beyaz bir diffuser'ı bulunuyor. Bu diffuser sayesinde ledlerin üzerindeki parlak olan kısımlar ürüne yansımıyorlar. Bu diffuser'dan yumuşayıp o şekilde ürüne yansıyorlar. Bu anlamda çekimlerde çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Ama burada çektiğin ürünleri tabii şöyle bir handikapım var. Işık genel olarak sürekli yukarıdan geliyor. Yine yandan, arkadan aydınlatma gibi bir şansın çok fazla olmayacaktır.
Peki bunların haricinde ben ürünü alsam, camın kenarına geçsem, camdan gelen ışığı kullanarak fotoğraf çeksem, ama sert gölgeleri de yok etmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim?
Bunu evde yapmanın en düşük maliyetli yolu bir reflektör alıp ışığın geldiği tarafın tam karşısına reflektörü koymak. Bu sayede pencereden gelen ışık ürünün diğer tarafında sert gölgeler oluşturacaktır. Hele ki bir güneş ışığı direkt geliyorsa pencereden sert gölgeler oluşturacaktır. Bunu ortadan kaldırmanın en maliyetsiz yolu bir reflektör koyup gelen ışığı tekrar değerlendirmek. Hani odanın içine girecek olan ışığı ürün üzerine yansıtmak. Bir ikincisi de bir tepe flaşımızı dolgu flaşı olarak kullanıp ürünün gölgeli olan taraflarını aydınlatabiliriz. Bu anlamda yine çok işine yarayacaktır.
O zaman sorularıma cevap verdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sorumda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.